Öyle bir konuşuyorsun ki sanki helikopterim var da. Ay şuraya bak ya.
Millet şıkır şıkır. Ha, ne olmuş böyle?
Ne olmuş?
Tüm kirli kalkmış.
<laughs> Aa leke. Yok ya, o desen anne. Deseni tabii ki.
Desen mi bu?
Aa.
Ben zannettim.
Yo, deseni değil. Deseni, deseni.
Deseni deseni. Allah kahretsin.
Deseni ha. Deseni anne.
Ama buraları değil.
Evet deseni, her yeri öyle leke olmaz ki.
Şuradan çeksene abicim.
Ha.
Tamam.
Sen öyle bırakmazsın ki onu.
Ben hemen yıkıyorum. Da Allah Allah.
Sen otur, ben kurarım masayı lütfen.
Tamam. İyi.
Hadi. Kız.
Sen benim ne? Kaç yumurta yapacaksın?
Ben yaparım anne, sen rahat ol.
Yumurta yeme.
Tamam, yemezsen yeme.
Sabah yedim.
Tamam anneciğim.